Ama daha da kötüsü ne biliyor musun? Küfürden daha kötüsü.
Hı.
Eskiler malayani diyorlar buna.
Hı.
Yani dedikodu, gıybet, başkasının aleyhinde konuşmak, ima etmek, şu var ya şu, filan.
Hı.
Küfürden daha kötü. Hatta üniversitedeydim, Erzurum'daydım. Dediler ki şu kişi senin hakkında böyle bir şey söyledi. Söylediği şey de doğruydu yani iftira değildi. Ama söylememesi lazımdı. Gittim ne dedim biliyor musunuz? Yakaladım. Dedim ki Allah razı olsun ya dedim. Sağ olasın dedim. Niye dedi? Küfretseydin daha iyiydi dedim yani. Nasıl yani dedi. Dedim küfretseydin daha iyiydi.
<laughs>
Bak böyle demişsin. Abi niye küfredeyim? Ama bu küfürden daha kötü dedim. Neden dedi? Kardeş eti yemek.
Hmm.
Bizim İslam'a göre de bir insanın hakkında konuşmak kardeş eti yemektir. Neden? Açık Peygamber Efendimiz iki kişiyi sofraya çağırıyorlar, onlar tok diyor. Onlar da diyorlar ki Allah'ın işte biz doyduk. Doymadık, yemedik. Az önce kardeşlerinizin etini yediniz ya diye buyuruyor.
Hı.
Nas var, delil var bununla ilgili. Kardeş eti yemek. Şimdi kardeş eti yemek küfürden daha mı yukarıdadır, daha mı aşağıdadır? Daha aşağıda. Dolayısıyla malayani daha aşağıda. Şimdi can damarına gelelim. Onun da altı var biliyor musunuz? Ona da herze deniyor. Eskiden büyüklerimiz bizim köy odasında bile herze yeme filan derlerdi. Herze kötü sözü sanatla söylemektir.
Aha.
Kötüyü sanatlaştırmaktır. Çok af buyurun, küfür sözünü, belden aşağı sözleri sanatın malzemesi haline getirmektir.
Yani cazip hale getiriyor.
Bu herzeyi cazip hale getiriyorsunuz, yaygınlaşıyor. Yani romanda, şiirde, tiyatroda, talk show'da, stand-up'ta, nerede olursa olsun insanlara siz kötü sözü, küfür sözünü sanatkarane söyleyerek ulaştırıyorsanız bunun kökeni bizi Marquis de Sade'a kadar götürür. Sadizmin babası Marquis de Sade'a kadar götürür. Çünkü bunun adı bizim geleneğimizde ve kültürümüzde herze yemektir. Kötüyü sanatla birleştirip, hafızaları yerleştirip unutulmaz kılmaktır. Ve maalesef sorum şu, buradan da bizi dinleyen bütün kardeşlerimize soruyorum. Biz ülke olarak genelde kelimenin altında mı yaşıyoruz, üstünde mi yaşıyoruz? Herkes kendisi karar versin. Ben diyorum ki kelimenin altında yaşayan milletlerin başarılı olma ihtimalleri yoktur.
Evet.
Çok zayıftır. Kelimenin üstüne çıkmamız lazım. Bir insan düşünün. Hayatı kelam-ı kibarla dolu, şiirle dolu, bilimle dolu, ilimle dolu. Kelam-ı kibarın içerisinde bütün ilim dünyası var. Mesela fizik kitabını kötü sözlerle mi yazıyor insan? Güzelleştirerek yazmaya çalışıyor. Hepsi kelam-ı kibarın içerisine girer. Yani bütün deneylerimiz, o deneylerle ilgili izahlarımız, program dilimiz, kullandığımız bütün malzemeler Kelam-ı kibarın içerisinde ve kelimenin içerisinde yer alır. Kelime ve kelam-ı kibar bizim güzellik adına, ilim adına, irfan adına yaptığımız bütün çalışmaları kuşatır. Üstünde zaten şiir sözü var. Zaten çok özlü bir söz şiir. Geri hadis ve ayet kaldı. Şimdi bu alanda değilse iletişiminiz, aşağıya kaydı ise ne olur ülkemizdeki televizyonlara, yayınlara falan bir bakalım. Hangisi çoğunlukta? Nasıl başarılı olacağız? İşi gücü başkalarıyla uğraşmak olan bir insanın kendi hayalini gerçekleştirme ihtimali ne derece gerçek olabilir? Bütün hayatını dedikoduya başkalarına ayıran bir insan kendi yüksek mukaddes hayalini gerçekleştirmek için nasıl bir bedel ödeyebilir? Benim ülkemin kelimenin üstüne çıkması lazım. Onun için dil çok önemli başarı açısından. Ve buradan sesleniyorum gençlerimiz. Başarılı olmak istiyorsanız en azından kelimede ve kelam-ı kibarda olun.
Kesin.
Ha, şiir de öğrenin. Çünkü hezarfen olursunuz. Bir de yukarıya çıkın yani.
Evet. Bir de tabii yani hem zihin dünyamızı zenginleştirmek hem kelime haznemizi genişletmek için hakikaten hani bu çok böyle sıradan bir ifade gibi geliyor ama şimdi eminim mesela size bakıp da ay benim evladım da keşke Nurullah Genç Hoca gibi böyle belagatı kuvvetli, hitabı güçlü olsa, etkileyici olsa filan diyenler işte yani ancak bu okuyarak oluyor.
Evet. Tabii. Bakın ben 40 yılın
Yani o oturduğun yerden olmuyor işte.
neticesinde bunları konuşuyoruz. Daha yeni kitaplaştı. Benim 1984 ilk derse girişim.
Hı hı.
Emin olun bugün başarı bedeli isterdeki tarzla başladım dersimi anlatmaya.
Hı hı.
Her hadiseyi bir figürle anlatıyordum. Bir masal varsa bir küçük bir şey masal katıyordum işin içerisine, anlatıyordum. Yani 40 sene geçmiş aradan, tam 40 sene sonra kitabı yayınlanmış ve ilk defa ben burada sizinle işte başka yerlerde başkalarıyla kitabı konuşuyorum.
Hı hı.
40 yıllık bir emeğin neticesinde de zaten söyleyeceğiniz bir şeyler oluyor. Benim aileyi kuran kardeşlerim çocuklarının başarılı olmasını istiyorsa, hani ben kendim filan değil, başarılı bir, mutlaka onlara emek vermeleri lazım.
Tabii.
Emek, ya bir tohumu sulamazsanız o tohum zaten fide olmaz, gonca olmaz, çiçek olmaz, ağaç olmaz. O çocuk sizin dünyanızdan doğmuş.
Hı hı.
Allah sizi vesile kılmış. Siz onu doğurduktan sonra siz ona emek vermezseniz, hafızasına kelimeyi, kelam-ı kibarı, şiiri, hadisi, ayeti yüklemezseniz, o çocuk kelimeden aşağı bir de lafın dünyasında, bir de küfürün dünyasında, değil mi? Sokakta küfür, ailede küfür ve bir de hele Malayani'de, dedikoduda, onun adına aleyhine konuşurken, bunun aleyhine konuşurken, hele bir de Allah korusun herze ile baş başa kalırsa, yani bir eser okuduğu için de küfür çok güzel söylenmiş filan yani. Şiirde küfür sözü o nasıl da güzel söylenmiş. O çocuk nasıl yetişecek? Nasıl büyüyecek? Hangi başarı?
Hı hı.
Mankurtlaşır.
Şüphesiz.
Evet, bu gece yine sizi böyle keyifle dinledik ve zaman çok hızlı geçti. Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Tabii kitabınızdan çok az bir bölüm konuşabilmiş olduk illaki ama tadımlık devamını alıp okuyan sevgili seyircilerimiz elbette faydalanabilirler.
Evet. Bizim konuşma ihtimalimiz yok. Evet. Evet.
Güzel dördüncü baskıyı yapmış, benim elimdeki öyle.
Şöyle bu Başarı Bedel İster ikinci versiyon. Birinci versiyon akademik bir kitaptı. İsmi çok beğenilmişti ama tamamen akademikti ve buradaki hiçbir şey orada yoktu. Tek cümlesi tutmaz. İkinci versiyonunda da ben bu 40 yıllık emeği yazdım. Diğeri kalktı, rafa kalktı. Onun 3 baskısı vardı. Dördüncü baskıda da bu yeni kitap çıkmış oldu.
Güzel.
Böyle bir tevafuk var yani.
Kitabın son sözüyle gayret bizden, tevfik Allah'tan diyorsunuz.
Aynen.
Biz de öyle noktalayalım. Çok teşekkür ederim sevgili hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Davet ettiniz.
Sağ olun. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Ebru Yücel'le Gündem Ötesi'ni hazırlıyoruz. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Ve herkes adına sizlere böyle güzel bir gece diliyorum. Allah rahatlık versin. Çalışanlara da kolaylıklar diliyoruz. Görüşmek üzere gelecek hafta inşallah. Hoşçakalın.